Selamlar millet, ben CyberRulz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka bu map'in ikincisini istediğiniz videoda, Ditran videosunda beraberiz. Alkış.
Alkış mevzusunda Meli abi çıkarttı ya o çeke çeke.
Lan dur.
Ben bir şey demek
Dur dur arkada.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bugün tatlı bir olayımız var.
Neyse.
Şöyle nicklerimize de bakalım. Caner diye bir izleyicimiz, kardeşimiz. Bir tane hastalıkla mücadele ediyor kendisi.
Kardeş.
Biz de ona ufaktan bir moral olsun, şey olsun istedik. Karşı Sevursi de Canalpçi.
Kardeşim sen,
Kalp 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 kalp.
Hey, bak nicklere bak.
sen var ya taşağın vücut halini almış insansın.
Lan oğlum <laughs> bak.
Oğlum sen ne diyorsun?
Ya.
Çok mu ağır oldu pardon.
<laughs>
Oğlum beton mikseri getirsek mikserin nesi tükenir lan?
Hadi baş. Beni sen şive niye kaydı oğlum?
Oğlum benim niye kaydı?
La abi.
Bir şey diyeceğim. elli kiloysan elli biri taşak kardeşim.
Hadi bakayım. Baş.
Hadi bak.
Bak senin için Ditran'da prolog yapacağım ha.
Bak.
Bir dakika ya.
Ne lan?
Ben niye ebeye geçtim?
Otomatik attı ama.
Kendin geçtin.
Oğlum sen şey
Kimse sana ebe geç demedi.
Amına koyayım.
Valve ile konuştu Cyber beş bin dolar, beş bin liraya şey yaptırdı.
Ah. Valve dedi.
Kurye yaptı.
Valve.
Direkt var.
Valve dedi ananı sik.
Valve.
Ne yaptın ya?
Valve.
Kötü bir şey mi dedim oğlum? Ne telif mi yiyeceğiz amına koyayım? Ne anlatıyorsun?
Hayır, Volve, Volve.
Valve dedi.
Ne?
Bol mu?
Bu ne?
Eee. Valve ne? Amına koydu.
Valve bol mu?
Volvo.
Volvo la oğlum.
Ya bak bütün bütün şirketlere
Oğlum ben
Süre bitmeden düşmem değil mi?
söylüyorsunuz. Biz sonra sponsorluk alamıyoruz ya.
Heh.
Yani adam zaten diyor
Oğlum ayıp lan.
Oğlum söyledikler bari versinler.
bunlar bedavaya yaptı. Bedava yapılan sponsoru ne yapar?
Şimdi klasik bir Ditran videosu ve klasik bir Egoist Cyber izleyeceksiniz şu an.
Hmm.
Ben ben müdürüm,
Ay.
Oha be.
iki dakikamı alır, maskarı siker öldürürüm tarzında.
Oha be, nasıl
Lan ne diyorsun, ne diyorsun,
Oğlum bak.
konuşuyorsun be?
ne diyorsun?
Oğlum maskarla düzgün
Terbiyesiz.
O
konuş lan.
Terbiyesiz herif.
videoya bak, o videoya ulaşmak için de bana özelden ulaşın beş yüz lira.
Ananı.
Kaç kaç kaç.
Ben bir T L veriyorum.
Dümdüm.
Instagram beni yakmıyor.
Ya
El... <laughs> Bu çocukta bir sorun var.
Allah'ım çıldıracağım ben ya.
Ben şimdi burada duyar kasardım. Seni linç ettirdim de neyse P N.
Abi ben de geçtim.
Neyse Cyber
Anladım.
Ben buradan geçer miyim geçemez miyim Cyber?
Dandin dandin sonra davar girmiş maskara.
Oha, Cyber'a yetişemiyorum.
Uy nasıl geçti?
Durmuş ki.
O yetişemedim bir an Cyber'a. Ya ama gel buraya abi.
Sana kim peki?
Ama orası sıkıntı be.
Burayı hatırladın mı? Cyber T V.
Ne olur biri daha gelsin.
Tamam. Abi taş kağıt makas yapıyoruz. Denersen izin vereceğim geçmene. Gel, gel çete.
Yo bekle, biri daha gelir elbet.
Kutunun ortası niye delik lan?
Hangi kutunun ortası delik?
Bilmiyorum. Kutu maskara benziyor.
Ya
Hop.
Oğlum senin benimle alıp veremediğin ne lan?
oğlum böyle de tespit yapmaz.
Oğlum maskarla düzgün konuşun
Oha be. Terbiyesiz herif.
Bak taş kağıt
be.
Nasıl geliyoruz lan?
makas yapalım. Beni yenene geçireceğim.
Pardon.
Tamam gel.
Geçireceğim mi?
Hadi.
Dur ilk lan.
Nasıl geçiyoruz oğlum buradan?
Oğlum bu ne?
<laughs>
Ne yaptın lan? Şş, kalk kalk.
<laughs> Ne yapmaya çalıştı o?
Böyle.
He böyle mi? Siktir lan.
Ulan nasıl buraya kadar gelip hepiniz de burada öldünüz?
Ne bileyim ben W'ye basarak geldim.
Ay.
Space kullanmadıydım oraya gelene kadar.
Hadi abi taş kağıt makas gel.
Gel, hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, bir, ya amına kahve.
Sayıyorum.
Ulan var ya. Ne işler ya.
Yazı yazarken ben keşke taş değil makas gibi uzun bir şey yazsa geçerdim ha.
bir elli gigabayt yazdı.
Oh.
Güzel <chuckles> güzel taktik.
Sana ne kadar da güvenmiyor amına koyayım.
Oğlum ama çok çok güzel düşünmedim mi?
Güzel taktikti.
Maskar bir daha önceden yazıp bekleme.
Sana harbiden güvenmiyor.
Öyle geçme ne olur.
<chuckles>
Evet önceden yazıp beklediğim için bu arada öyle oldu.
Ya orospu.
Bak bir şey diyeceğim. Gene Egoist Cyber, gene Egoist Cyber konuşuyor işte.
Ana.
En iyi benim. Bize bir orada geçiş yerini gösterip kendi
An
O
geçemiyor. Kim o ölen salak?
<chuckles> Çimenler öldürüyormuş.
Burada.
Oy, kimdi o geçen?
O kimdi?
Oha.
Peniak.
Hadi oynat bakalım, hadi bakayım.
Lan tüm düğmelere bas. Tüm tüymeler ama.
Tüm tüm tüm
<laughs>
Düğme,
düğmeler.
Ama tüm tüyleri var.
düğmeler değil tüymeler.
O.
Bu nasıl ölmeden geçti?
Aaa beni ne oldu?
Ben anlamıyorum. İnsanlar bunu nasıl yapıyor? Ben W ile geçiyorum böyle.
Geçelim daha.
Ne oldu maskar? O ortadaki kutuya basacağıma inandın mı ben? Bunny King olarak.
Lan kaf lan.
Bastı mı lan bunu acaba?
Geldik
Arkadaşlar
Kapılar açıktı.
aynı yere.
bütün düğmelere bastırdım.
Oğlum herif map'i dönmüş, biz daha buradayız. <laughs> Hadi koş.
Ben W... Oğlum bak. Agresifliğe gerek yok. Böyle zıplamaya falan.
Cyber her seferinde şuraya gelip bekliyor.
Lan ne olur biriniz gelsin ya.
Hop.
Aa!
<chuckles>
Aa!
Ben buradan geri geri atlar mıyım?
Bu çocuk da.
Atlayamam. <laughs> Ben daha düz atlayamıyorum. Niye ters denedim ki?
Cyber genelde burada birini yemliyor ya, iki eldir geçmiyor bak.
Oo ben Bonnie'yle bekliyorum burada.
Kağıt yazıyor oğlum, cevap versene adama, kağıt yazıyor.
Sen burada değil miydin? La buradan geldi sesin.
Yok solda şu an. Solda zaten abi şu an.
Ya sikerler, izliyorsunuz mu hareketi?
Sendeyiz abi.
Çık çık. Heyecan yaptım.
Hani
Heyecan yapma. Heyecan yapma.
Paniğe gerek yok.
Bak bir basma, çok epik bir şey deneyeceğim.
Yo basmayacağım abi.
Olursa olur, zaten kendi kendime öleceğim olmazsa.
Git.
Allah'ın adını verdim adamı.
Two years later.
Allah bak geçebilecekmiş gibi bir tane tuşa bas söyleyeceksin gideceksin zaten ya.
Abi üç saniye gözlerimi kapatıyor. bir, iki.
Dur hayır dur. Bir şey yapacağım. Ben buranın geçiş yöntemini buldum kendimce.
Yani, yani neyin epik
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Duvar varmış orada, görünmez, ona çarpıyorsunuz arkadaşlar.
Olmadı be.
Ay. Aynen.
Oradan şuradan gelip şu aradan bir daha sekip buraya gelecektim.
yüz gigabayt. Evet abi.
Yüz, yüz gigabyte.
yaşanıyor şu an. Onu da sağ üstteki videoya basıp
İyi.
Devamı Cyber Up'ta.
Görkem sen nasıl iki kere öldün, eksi iki?
Abi o ne oldu biliyor musun? Onu onu da bir sonraki videoda açıklayacağım.
Oy diyorsun.
Her şey gizemli bu saatten sonra bu videoda.
Onu da bir T L'yi ben veriyorum.
Oy.
Hadi oynat bakalım.
Adam nasıl ge- jet gibi amına.
Oğlum biri uçuyor, biri uçuyor. Bu kim o?
İşte ondan bahsediyorum, jet gibi.
Bu bütün düğmelere bastırdım arkadaşlar.
Buradan nasıl ölmeden koşuyorsunuz?
Oğlum bu adam nasıl harbiden ölmeden zıplayarak gidiyor lan?
Bütün düğmelere bastırdım.
<laughs> Dedi kendimizi yormaya hiç gerek yok ama.
Maskar şurayı açma. O gidişimle hak ettim bence.
Aynen öyle.
Hak ettin de şimdi arkada dört kişi var abi. Bırak bence birini.
Lan gelemiyor salaklar, gelemiyor buraya.
Cyber bekle beni. Bekle.
Lan
Geliyor geliyor.
Sen rahat ol.
geliyoruz geliyoruz ama hep aynı
Sen rahat ol.
Bekle beni.
yerde ölüyoruz.
Sen rahat ol bak.
Geliyor. Ben yapacağım bak.
Bekle devam et.
Bak.
Helal olsun.
Otur bak. Otur bu tur abi bak. Otur bu tur. İşte. Bak izliyorsun bak. Sana zıplarken bir anda kutuya döneceğim. İzliyor musun bak.
Ya yapma şunu. Düzgünce gel Teddy, ne olursun gel artık.
Biri daha gitti.
Teddy yaparsın.
Aa!
Ne diyeceğim?
Lan içine girmiyor, girilmiyormuş dedim.
Ne diyeceğim?
İçine de girmeyi denedim, öldüm.
Şu an, şu an oyunda scriptsel bir hata var.
Nasıl?
Space çalışmadı abi.
Lan gülerken geçti. Lan! Gülüyordum ya.
Zaten taktik çalışıyor.
Ya.
Taktik çalışıyor. O ne lan?
Nerede bu?
Kanka o map'in sonunda şu an, git bak biraz ileri.
Oğlum yok yok, adamı kaybettim. Üst katta değil mi?
Hileyi gördün mü?
Gitti bu.
Evet üst katta kanka, üst katta aynen.
Hileyi gördün mü Cyber'ın? Cyber'ın hileyi fark ettin mi Teddy?
<laughs>
Lan üst katta yok.
Kanka yani.
Eğim, eğim kafasındaydı kanka.
Duvardan gördü değil mi?
Eğim kafasındaydı o duvara bakarken.
Aa gördüm burada.
Daha yeni geldi ya oraya bir de.
Boş yapma da git öyle hadi.
Lan. E gelsene hadi.
Amına koyayım buraya kadar.
Ben burayı çok rahat geçerim ki.
Sen. Sen buraya geç.
<laughs>
Niye durdu o lazer? Niye durdu orada?
Amına koyayım.
Adam
Sözüm
Buradan mı
bastı.
bitti.
geldin?
Sözüm bitseydi nude falan atacaktım amına koyayım geçeydik.
<laughs>
Tüh be.
İyi ki geçmemiş. Üş.
Üş.
İyi ki geçmemişim.
<laughs>
Harbiden iyi ki geçiyormuş.
İnsanlar bu görüntüyü görmek istemez çünkü bence de.
Hadi hadi geçtik, bu eli geçtik ya.
Bu, bu el o kutulara geçiyoruz bak.
Bu el oyun.
Kanka o kutuların içine giriliyormuş. Ben girmedim az önce de.
Bu el o el.
Bu el o el.
Bir yanına geçti o ne lan?
Anne aa!
Cyber?
Aa, ne yaptı o?
Ha.
Bir tane şehit verdik.
Enes.
Sen nereye gittin?
Yalnızdan nasıl geçtim ama?
<laughs> Oğlum onu.
Görkem bak burada sürekli kafana çıkıyorum. Artık yeter yani.
Bum bum.
Dua et de kafam senin üstüne çıkmasın.
Bak dört, üç
Anıl.
He?
oldu.
Oy!
Nasıl?
Yıllardır yapmak istediğimi yaptım.
Lan! Ne ara geçtin?
Aa, Görkem dur.
Oradan paniğiyle geçtim.
Tek bunny ile yaptı.
<laughs> Yürü yürü atla artık.
Kanka.
Onlar ne yapıyor ki? Ben bilmiyorum.
Aynen.
Bunu.
Ya kafamı yanlışlıkla E'ye bastım. Tamam bunu da kesin eledim, izle.
Ama geçti baba.
Çocuklar.
Cyber dönme tediye bak sadece.
Biz burayı yapabildik ilk defa.
Ee, ben hiç surf yapmadım hayatımda.
Ee,
Bu ne o?
Lan ben arkadakilere de bakıyordum. Yürü.
Arkadakilere koş. Boş ver öndekini.
Ya değil lanet kelamım.
Oğlum biz bayağı iyi. Oğlum ben gerçekten bak ben gerçekten insanoğlu falan oldum.
ne yaptı o?
Tron lazere çarptı adam.
Ya bu ne ya?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ne yapacağım burada?
Bastı bastı hepsine bastı, kalmadı düğme kalmadı.
Nasıl yani anlamadım ki.
Git git. Oğlum çıkacaksın
Düğme
Ulan dua et araya
sonuçta.
kalmadı Görkem.
düşülmüyormuş ha. Ona zıplayamadığından ölecektim.
Bu ne?
Bastı
Bunny.
Oraya atla, oradan ortasına
bastı.
Çok iyi, çok iyi.
ortasına ortasına oraya.
Lan.
Korktu ya.
Pingi çıktı ya çocuğun.
Nerede bu?
Pingim çıktı, geri T P at. Ne oluyor lan?
Bak bak bir önceki yer gördü ya orada.
Tuvalette yemek yok. <laughs> Çıkmaz mı?
Hadi bakayım.
Bak buraya kadar tahtayla geldik. Lazere ne ara geçtik?
Bence oradan zıplayıp A W P'ye tıkla.
Kanka orası değil, orada sağa gideceksin he.
Amına koyayım. Bak.
Bence zıplayıp A W P'ye tıkla.
Oraya bastı.
Ya yok yok düğme yok burada. Burada düğme yok.
Ne yapacağım?
Lan arkaya atlayacaksın işte.
He.
Zıba.
Pingi çıktı.
<laughs> Pingi çıktı laps diye sümük gibi yapıştı ya yere.
Ay.
Zıbam dedi, zıbam oldu.
Abi ben de zıplamadı karakter.
<laughs>
Zıplamadın işte. <laughs> Pingi çıktı.
Of. Lan iyi eğlendik ha.
Ananı sikeyim. T N T buradan sesleniyorum lütfen artık.
Bir internet be.
Ya ne alaka, ne alaka? Hop biri taşa gitti.
Abi orada da ping çıkmaz bu.
Ananı sikeyim.
Oh, Cyber nasıl?
<laughs>
Lan!
Ulan ben geldiğimde hiçbir zaman onu görmemiştim. İlk defa gördüm.
Oha! Cyber?
Ne var lan? Bak.
Reportluyorum ben sizi.
Önemli olan hızlı yapmak değil he.
Hile oğlum. Cyber'da panik kodu falan var büyük ihtimal. Bak. Zıba üç. Bak.
Reportlarken geçtiniz değil mi siz?
Ha, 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 ha.
An.
<laughs> Allah'ım. Rabbim inşallah pingim çıkmaz.
Nasıl düştüm gördün mü?
Ben artık Bunny ile geçebiliyorum bu iki kutu arasını. Ananız.
Oh!
<laughs>
Bu gerçekten karaktersizlikti ama.
E abi oyun modu bitti.
Ya lanet olsun ya.
Ben bu insanın anasını.
Ulan siz nasıl bizden bir tane az ölmeye başarıyorsunuz?
Ben eksi beş nasıl ölüyorum ben
Harbi bu
Lan sıfıra
bunu?
nasıl yaşandı?
gidiyorum. Lan lan.
Bir el maskar şey yaptı ya.
Hayır hiç kendimi de revlemedim.
Kill çekti. Abi bir
Ah ah ah!
Çektim ya ben.
el maskar kill çekti ya.
Kutu kaç! Nasıl geçti onlar?
Ya abi yetişemiyorum artık ben size. Bu ne?
Oğlum niye basmadın kutuya?
Oğlum yetişemiyor.
<laughs> Cyber.
Abi. Gözümün önünde biri uçtu daha demin.
Ayber kakamına koy.
Allah'ım teşekkür ediyorum.
<laughs> Aha.
Allah'ım teşekkür ediyorum mu?
Allah teşekkür ediyorum diyor ya.
<laughs> Allah Allah, Cyber geri canlanmış.
Geliyorum.
Hey beyler burayı nasıl geçiyoruz?
Abla.
Sikerim pingini ya.
Sen yine nerede öldün?
Oğlum atlarken ping çıkıyor ya.
Oy!
Ah!
Aha.
Anan. <laughs>
Gel buraya, seninle bir taktik yapacağız.
Lan geçeceğini san. Ya ben ne diyeyim?
Bekle, ben bu düğmeyi senin için çalıştıracağım Peniak, bekle.
Avelkar T V. Tamam çalıştırtır.
Çalıştırtıracağım diyor ya.
Peniak çalıştırmadı.
Çalış. <laughs>
Oy!
Oha!
Aa.
Oy.
Ne?
Bu sporu var ya sen yapıyorsun ya.
Devi devi yapıyorum kardeşim.
Ne oldu?
A. Ucuna düştün ucuna.
Götüm çarptı abi.
Lan şu tahtaya basılmıyor muydu?
Harbiden ne oldu yani?
Şey dedi abla götün, abla kameraya götün çıkıyor dedi yolladı amına.
Hayır.
Tabancanın ucu koptu.
Abla kameraya götün çıkıyor.
Oha, ebenin mekanı ne güzelmiş lan maskar.
İzle.
Geç kanka
Ya böyle deyince,
Ne oldu lan? Ne
direkt.
<laughs> böyle deyince de bir tık kötü oldu.
oldu lan oraya? Lan!
Ne?
Bu var ya hep böyle ucundan kurtarıyor ha.
Çocuk var ya büyük ihtimal az önce bir Kur'an okuyu falan geldi videoya.
Bu ne?
Kur'an-ı Kerim.
Hadi lan.
Şöyle.
<clears throat>
Bu ne abi?
Aa, yürü kankam bir şey yok.
Birazdan anlarsın.
Aa!
Aa, bak gene ucundan.
Bu ne?
Peniak bu dönüyor, bunda ölmezsin. Lan bu dönem var ya C S bir altıda da Go'da da boş boş dönüyor.
Güzeliyle.
Ha ondan mı?
Bu onlar sağdan geliyor.
E bu ne?
Yanlışlıkla bitirecek ya amına koyayım. Film gibi
Yok
Bakayım.
izliyorum şu an.
bunda bir şey yok ya.
Bakayım.
Buna bastım ben bastım.
Tamam geçtim.
<laughs>
Bu, bu mu?
<laughs> Tamam.
Niye böyle?
Geçiyorum.
Onlara da basamıyordur herhalde. Peniak bence geç.
Bakayım.
Basıyormuş.
Geçtim. Buna bakın.
Ya niye basıyorsun salak? Ortadaki şeyden zıplamak zorunda zaten.
Şey veriyor, tersine şey veriyor.
Get out.
Zıplarken bas.
Buna bakın. Allah!
Dur be.
<laughs> Piyon gibi
Son
Nereye lan?
itti baş.
tuzak, son tuzak. Onunuz
Ya!
Oğlum onu geçsem var ya.
cehenneme düştü lan. Oo!
Oha.
Ne oldu ya?
Bio, Punish, A W P, M A P var.
Sesleri duydunuz mu?
Bir,
Ama burası bana tanıdık
Kazanıyordum.
bir dakika, bir dakika.
geliyor. Ben Kung Fu Panda'da izlemiştim.
Bir noclip açsanıza, noclip. Gel benimle çabuk.
Açtık.
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Nerede Cyber? Şu mu?
Map'in sonuna, map'in sonuna gel. Peniak'ın düştüğü yere.
Mebik bulamadık. <laughs> Nereden gidiyoruz?
Tamam tamam ben geldim.
Heh.
An
Geldim ben.
Bak, buradan aşağı doğru inin.
He.
Ne oluyor lan?
Bağırıyor lan. Oha.
Ondan avradım.
Onun avradını nasıl gitti?
Oğlum bak sen deliysen ben de deliyim ha.
<laughs>
Şşş.
Lan
Bey
Orası
sen A K'yi nereden aldın?
La A K'yi nereden aldın ama?
Beyler şeytan besliyorum.
Oh!
Ne oluyor lan?
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bak şimdi abinin içine giriyorum. Gördünüz mü?
Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir.
Oğlum.
Daha çok bu tarz video gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Can